Günaydın. Bugün pazartesi ve okula gideceğim ama sanırım geç kalacağım. Bu aralar her yere geç kalıyorum. Nazar değdi. Normalde çok dakik bir insanım. Ve sesim de gitti. Sesim çok garip <clears throat> çıkıyor. Neyse, bir kahvaltı hazırladım. Şimdi eşyaları yerine koyayım. Gösteririm size de. Şu an saat dokuz falan, o civarlarda, tam bilmiyorum. Ve benim en geç onda evden çıkmam lazım. En geç. Daha kahvaltımı yapmadım. Daha üstümü değiştirmedim. Daha hazırlanmadım. Hala sizle konuşuyorum. Yolda benzin almam lazım. Abi geç kalacağım sanırım. Bu arada limonlu su içiyorum sabah. Daha kahvaltıya başlamadım ama. Kahvaltım gerçekten çok güzel. Sadece e, yeniden bir şans vermek için yula şey ekledim. Fıstık ezmesi ekledim ve ben fıstık ezmesinden nefret ederim. Ama şans vermek istedim bir daha. Ve böyle görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor bence. Yanında da Ice Americano var. Ama tadı nasıl olur bilmiyorum. Korkuyorum, denemeye korkuyorum. Bak şu an açım. Yemek yemek istiyorum ama denemeye korkuyorum. Öyle. Neyse, beraber deneyelim. Şu kaşıkla fıstık ezmesi koyduğum için bu şu an acayip fıstık ezmesine kaplı. O yüzden onu yemeyeceğim. Bunu yiyeceğim. Dur, fıstık ezmesi kısmından da alayım. İçinde um, yulaf, granola, chia, yaban mersini, süt ve fıstık ezmesi var. Milyonuncu defa fıstık ezmesi dedim. Artık çenemi kapatıyorum. Şimdi aldım sanırım ya. Üstünde falan var. Yani çok fazla geliyor tadı. Ve ben sevmiyorum. Neyse, belki alışırım. Belki bu kase hayatımı değiştirebilir. Neyse, ben gideyim hemen yiyeyim bunu. Ve sonra bir şeyler çekerken görüşürüz. Şu an çok güzel. Şimdi ders arasındayız ve bakın ne bulduk. Okulda muşmula ağacı. Tabii ki yiyeceğiz. Yani tabii ki yiyeceğiz çünkü çok güzel. Ve baya gerçekten çok güzel. Ama üsttekiler böyle, bak şuradaki turuncu var baya.
Evet.
Aa şuradakiler, aa dediğin gibi gerçekten.
Boyum yetişmiyor ama çok güzel.
Şey yaparız, dalı çeker alırız yüksek ihtimalle, ne olacak?
Etek giyecek günü buldum.
Aha gerçekten sen öyle oldun. Dur bakayım. Belki şu tarafta da vardır.
Burada, burası
Bunu bizden önce niye kimse yemedi acaba? Bir, bir şey mi var bunda?
yok yok. Ama burası bomboş, şu tarafı iyi. Bir şey diyeceğim.
Aha oluyor. Tamam, çekirdek geliyorum.
Çekirdek falan var yerde. Bir tek bizim aklımıza gelmemiş.
Aa gerçekten. Ah.
Aa, teşekkür ederim. Hadise, hafta sonu iyi çalıştın.
Efendim.
<laughs> Sen pratik yapmışsın.
Tabii kızım, ne sandın? Tamam. Yeter. Aç gözlük yapmayacağım. Olsun, bir daha yeriz. <laughs>
Seneye. Bakın çok güzel. Okuldan çıktım. Şimdi kardeşimi almaya geldim ama ondan önce markete uğrayıp hem böyle bir proteinli süt aldım hem de e, ekmek aldım. Aslında ekmek yemeyeceğim. Yemeyecektim ama en kenarından küçük bir kısım yiyeceğim sanırım. Şu an arabaya gidene kadar onu kafamda tartıyorum. Öyle. Akşam yemeğinde ne yiyeceğimi bilmiyorum. Annemi aradım. O da dedi ki bir şey yemek yapıyorum ama ne olduğunu <laughs> söylemedi. Öyle yani. Ama hiçbir şey bulamazsam da bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Çünkü gerçekten çok açım. Ya tamam bak bunlar beni tutar da ne kadar tutar bilmiyorum. Bir de bugün ders çalışmam lazım. <gasps> Çiçeğe bakın. Hemen hemen çiçeğe bakın. <gasps> Durun poz vereyim. Ben bir saattir vlog çekiyorum sanıyordum ve kendi kendime konuşuyordum. Bu gözümü kapatıyor. Böyle acayip güzel görünüyor. Bakın. Um, saat dokuz yirmi altı. Dışarıdan geldim. Tatlı yemeğe falan gittik bizimkilerle. Güya bugün sağlıklı beslenecektim. Neyse. Uf, yapacak bir şey yok. Çok güzel bir andı. O yüzden yedim. Bir tane kitap kargom var. Onu açacağım. Bir değil de iki kitap var içinde. Kargo açmayı çok seviyorum. Ve vloga da dahil etmek istedim. Ve kitaplar bunlar. Bunun hakkında çok güzel şeyler duyuyordum. Ay, çok güzel koktu bu arada. Ben kitap kokusunu çok seviyorum. Neyse çok aa için içinde bir sayfa katlı geldi. Neyse. Bunun hakkında çok güzel şeyler duydum bu arada. O yüzden çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım ve bir sürü kişinin de okuduğunu duydum. Bunun hakkında iyi şeyler duyduğumu hatırlıyorum ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Sadece İşte sipariş ederken unutmayayım diye, yani kitap sipariş edeceğimde unutmayayım diye ekran resmi almışım kitabı. Ama neyle alakalıydı, içinde ne vardı bilmiyorum. Sadece iyi olduğunu hatırlıyorum. Ve güzel görünüyor bu arada. Zaten çok kalın değil. yüz otuz iki sayfa. Bu da bu da iki yüz dört sayfa. Bununla alakalı iyi bir his var içimde. Yani bu bana çok güzel şeyler katacakmış gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum. Ama bu kitap beni değiştirecekmiş gibi hissediyorum. Neyse, şu an dediğim gibi saat dokuz buçuk. Ee, odam çok dağınık. Gerçekten çok dağınık. Burası böyle dağınık. Masamın üstü dağınık. Ve ders çalışmam lazım. Bugün pazartesi. Çarşambaya kadar yetiştirmem gereken bir outline yazmam lazım. Quizim var, ona çalışmam lazım. Matematikten ödevim var. Matematiğe çalışmam lazım. Ekstra bugün bir derste bir kısmı kaçırdım. Ee, öyle. O yüzden hemen e, masamı toplayacağım. Sonra ders çalışacağım. Yani şimdi kahve yapacağım. Sonra masamı toplayacağım. Hangisini yapsam önce? Önce kahve yapayım. Bir yandan masamı toplarken içerim. Latte mi, americano mu? Tabii ki americano. Öyle. Hadi gidelim yapalım. Dünya bir yana, sen bir yana. Şimdi biraz masamı topladım ve kahve yaptım. Ama masamı topladığımdan kastım masamdaki eşyaları yatağa koydum. Bayağı orada duruyorlar. Neyse, gerçekten şey yapacağım. Ders çalışacağım. Sonra toplayacağım. Umarım. İnşallah. Öyle umuyorum. Ee, şu an saat dokuz kırk iki. Bir on bire kadar falan çalışsam en az. Çünkü saat on iki gibi yatmam lazım. En geç yarın sabah dokuzda dersim var. Ve dokuzdaki ders için altıda falan uyanmam lazım. Um, öyle bir iki saat falan ders çalışsam. iki saat olursa on ikiye geliyor lan saat. Olmaz. Bir saat, en az bir saat çalışsam şey yapmam lazım. <laughs> Hiç mutlu değilim. Çünkü her şeyi erteledim. Ve her şey üst üste geldi. Hiç mutlu değilim şu anda. Ama hemen olumlama yapıyoruz ve mutluyum, mutluyum, mutlu olacağım. Şu an oyalandığımı fark ettim. Ben gittim. Bye.
Similarly, we multiply the elements to get the area and return the area. Since area is not uh, an attribute and perimeter It's not an attribute. These
Şimdi dersten çıktım. Ya dersim o kadar uzun sürdü ki bir ara uyuyakaldım. O kadar uzun sürdü. Ee, şimdi böyle ya çok da göstermek istemiyorum çünkü etrafta insanlar rahatsız olsunlar istemiyorum. Ee, şu anda böyle oturuyorum, kitap okuyorum, kahve içiyorum. Ortam çok güzel, yani her şey çok güzel. Saat on ikide dersim var, bir saatten az var. Biraz oturacağım. Ee, kitabım bitmek üzere, onu bitirmeye çalışacağım. Böyle bir hedef koydum kendime. Öyle ve umarım sesim geliyordur. Çünkü kulaklıktayım. Ya şu an saat bir falan. Normalde benim bir tane daha dersim var saat ikide ama girmeyeceğim çünkü o kadar ağrıyor ki karnım. İlaç falan da içtim ama bir türlü geçmedi. O yüzden eve gideceğim. Vallahi çok ağrıyor. Güzel. Alabiliriz.